Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle ikinci ek tercihin detaylarını konuşacağız. Arkadaşlar, bu video daha çok size soracağımız sorulardan oluşuyor. İkinci ek tercihi gerçekten beklemeye değer mi? Çünkü sizin de bildiğiniz gibi detaylı açıklama olmadığı için birçok kişi 4 yıllık üniversite geleceğini düşünürken ayt puanları hesaplanmadı. Nedeni de şu. tyt barajı 140'a indirildi. Evet. Ama ayt puan hesaplanması için 150 puan barajını geçmiş olmanız gerektiğini sizlere söylememişlerdi. Sizlere şu soruları soracağım ve en az 2 evet cevabını verirseniz ikinci ek tercihi yapmayın. Sorular şunlar. Birinci soru. Bir sene daha hazırlanacak maddi imkan ve manevi güce sahip miyim? Yani tekrardan yks çalışmaya istekli miyim? Ve ailemin maddi durumu buna müsait mi? İkinci soru ise üniversite okumadan hayallerime, hedeflerime ulaşabilir miyim? Eğer iki sorunun cevabı da evetse ikinci ek tercihi yapmayın ve tekrardan yks sınavına hazırlanın. Ama iki cevap da hayırsa ikinci ek tercihte size uygun bir bölüm yazmayı düşünebilirsiniz. Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açarak ikinci ek tercihle ilgili videoları kaçırmayın.